Kızılcık Şerbeti yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Doğa dizimize veda etmesin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca Kızılcık Şerbeti'nden en güncel gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Dizimizin son bölümü çok heyecanlıydı. Artık gerçekler yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Mustafa Asil'in karşısına dikildi ve ona reddedemeyeceği bir teklifi yaptı. Peki Işıl'ın sonu geliyor mu? Gelelim bu sorunun cevabına. Dizimizin yeni bölümünde Mustafa Işıl'ı köşeye sıkıştıracak delillere ulaşacak ve bu delillerle beraber tüm aileyi bir arada toplayıp bir yüzleşme gecesinde Işıl'ın sonunu getirmeyi hedefleyecek. Tıpkı geçtiğimiz sezonlarda olduğu gibi gene tüm ailenin bir arada olduğu bir gecede Mustafa'nın bombaları ardı ardına patlatacağını ve Işıl'ın sonunu getirecek delilleri ortaya saçacağını düşünüyorum. Işıl'ın yaptıklarının ortaya çıkmasının ardından tüm aile büyük şok yaşayacak ve ne yapacaklarını bilemeyecek. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde dizimizden ayrılacak bazı oyuncular ortaya çıktı. Bu oyuncularda Işıl ve Mustafa karakterleri de var ve ikisinin de hayatını kaybedip dizimize veda edeceğini biliyoruz. Bundan dolayı muhtemelen Mustafa Işıl'ın sonunu getirecektir. Mustafa'nın sonunu ise Leo getirecektir. Biz izleyiciler olarak gerçeklerin ortaya çıkmasının ardından Mustafa'nın rahat bir nefes almasını ve bunca zaman çektiği acıların stresini atmasını bekliyorduk. Ancak ne yazık ki Mustafa gerçekleri ortaya çıkaracak fakat sonrasında onun ömrü de uzun olmayacak. Işıl hikayesinin sona ermesiyle beraber dizimizde yeni bir dönem başlayacak. yüz on üçüncü bölümün ardından yüz on dördüncü bölümde altı aylık zaman atlaması yaşanacak ve bu zaman atlamasında yeni oyuncular dizimize dahil olacak. Burada en dikkat çeken isim Salkım karakteriyle dizimize dahil olacak Özge Borak. Başarılı oyuncu Özge Borak, Salkım rolüyle Apo'nun yeni eşi olarak dahil olacak ve dizimizdeki dengeleri değiştirecek. Dizimizde birçok olay yaşanıyor, vedalar görüyoruz, bambaşka şeyler izliyoruz. Ancak her defasında Abdullah'a yeni bir eş geliyor. Bu sefer de Salkım rolüyle Özge Borak dizimize dahil oldu. Ben Salkım karakterinin dizimizdeki bazı dengeleri değiştireceğini ve özellikle Abdullah'ın hayatında büyük kırılmalar yaşanacağını düşünüyorum. Bu süreçte en merak ettiğim Işıl'ın gerçek yüzünün ortaya çıkmasıyla beraber Abdullah'ın vereceği tepki. Çünkü Işıl'ın yapacaklarını hatırlayacak olursak en büyük yaptığı Pembe'nin hayatına son vermek oldu ve bu gerçeklerin ortaya çıkmasının ardından Ünal ailesinin fertlerinin vereceği tepki ve devamında yaşanacaklar gerçekten nefes kesici olacak. Dizimizin reyting düşüşünü bu bölümle beraber toplayacağını ve bu bölümde reytinglerin zirveyi görebileceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim bir diğer vedaya, Firaz'ın vedası.
Dizimizin yeni bölümünde ortaya çıkacak bir diğer gerçek ise Firaz'ın Nursema'yı aldattığı. Son bölümde Nursema gerçeklerden habersiz Demet'i ailesiyle tanıştırmış ve Firaz'la arasında hiçbir sorun olmadığına inanmaya devam etmişti. Dizimizin yeni bölümünde Nursema'nın Firaz'ın ihanetiyle yüzleşeceğini ve Demet ile Firaz ilişkisinden haberdar olacağını düşünüyorum. Nursema bu öğrendiği gerçeklerin ardından ne yapacağını bilemeyecek ve büyük bir şok yaşayacak. Bu durumun Nursema'nın hayatında büyük bir kırılma olacağını ve bundan sonra bambaşka bir Nursema göreceğimizi düşünüyorum. Firaz ise bu süreçte Nursema'dan çok utanacak ve ona hiçbir şey diyemeden şehri terk edecek. Dizimizdeki vedalara baktığımızda ölmeyerek ayrılacak tek karakter Firaz. Bundan dolayı Firaz'ın şehri terk ederek dizimize veda edeceğini düşünüyorum. Öte yandan dizimize dahil olacak oyunculara baktığımızda Nursema için bir partner gelmediğini görüyoruz. Bu partner ya ilerleyen bölümlerde gelecek ya da Nursema'nın hikayesi Asil'le bağlanacak. Bu konuda izleyici düşünceleri çok önemli. Eğer izleyiciler Nursema'ya yeni bir partner ya da geçmişte Nursema'nın partneri olan Rüzgar karakterini isterlerse belki de ilerleyen bölümlerde ya Rüzgar'ı ya da yeni bir partneri görebiliriz. Bunun dışında hikayenin Asil ve Nursema ilişkisine doğru ilerlediğini düşünüyorum. Şimdi gelelim son vedaya, Doğa'nın vedası. Belki de izleyicileri en çok etkileyecek veda Doğa'nın vedası olacak. Çünkü dizimizin başından beri yer alan ve hikayenin gidişatında önemli bir yere sahip olan Doğa karakterinin vedası dizimizin bundan sonraki gidişatını tamamen değiştirecek. Doğa da Işıl ve Mustafa'da olduğu gibi hayatını kaybedip dizimize veda edecek. Peki Doğa'nın vedası ne şekilde gerçekleşecek? Gelelim bu sorunun cevabına. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde Kıvılcım tehdit edildi. Kıvılcım her ne kadar bu tehditlere aldırış etmese de dizimizin yeni bölümünde Kıvılcım'ı tehdit eden adamların Doğa'nın sonunu getireceğini ve böylece Kıvılcım'a büyük bir acı yaşatacaklarını düşünüyorum. Kıvılcım, Ömer'i ihbar etmesindeki gerekçe olarak evlatlarını göstermişti. Evlatlarının başına gelen talihsiz olayların ardından böyle bir karar almıştı. Ancak bir şekilde kader gene Kıvılcım'ı buldu ve Kıvılcım Ömer'i ihbar etmesinin bedelini bu şekilde ödeyecek. Doğa'nın vedası başta Kıvılcım olmak üzere tüm karakterlerin hayatında büyük kırılmalar meydana getirecek. Özellikle de Fatih'in, Fatih karakterinin Doğa'nın vedasının ardından allak bullak olacağını ve bu süreçte karakterinde büyük değişimler göreceğimizi düşünüyorum. Fatih'in işine daha da sarılacağını ve bu süreçte işkolik bir Fatih izleyeceğimizi düşünüyorum. Fatih ile Asil arasındaki rekabet devam edecek ve bu rekabet bir ileri noktaya taşınacak. Peki Fatih için bir partner geliyor mu? Gelelim bu sorunun cevabına. Evet, Fatih için de bir partner geliyor. Başarılı oyuncu Seray Kaya, Başak karakteriyle dizimize dahil oldu. Başak güçlü bir iş insanı olarak seyirci karşısına çıkacak. Ben Fatih ile Başak'ın hikayesinin bu şekilde şekilleneceğini ve çok geçmeden bu ikilinin arasında bir aşk başlayacağını düşünüyorum. Siz bu ikiliyi birbirlerine yakıştırdınız mı? Yorumlarda düşüncelerinizi bizlerle paylaşın.
Öte yandan dizimize dahil olacak yeni isimlere baktığımızda usta oyuncu Hakan Karahan'ı da Tuncay adlı iş insanı rolüyle ekibe dahil olduğunu görüyoruz. Tuncay karakteriyle Ömer arasında çatışma yaşanacak ve gelecek bölümlerde bu ikilinin arasındaki gerilimin zirveye tırmanacağını düşünüyorum. Özellikle Kıvılcım ve Ömer'in yaşayacağı ayrılığı düşünürsek Tuncay ile Kıvılcım arasında yakınlaşmalar görebiliriz. Bu da Ömer'i fazlasıyla etkileyebilir ve burada heyecan dolu sahneler izleyebiliriz. Şimdi gelelim dizimize dahil olacak son karaktere. yüz on üçüncü bölümde de Emir rolüyle Yalçın Hafızoğlu dizimize dahil olacak. Emir karakteriyle Çimen'in arasında bir aşk göreceğiz ve bu ikilinin yakınlaşmaları nefesleri kesecek. Bu da bizlere gelecek bölümlerde Çimen hikayesinin çok daha yoğun olacağını ve Çimen'le Emir arasında güzel sahneler izleyeceğimizi gösteriyor. Vedalardan bahsettik, dizimize dahil olacak yeni karakterleri açıkladık. Şimdi gelelim yeni bölümlerde bizleri nelerin beklediğine. Öncelikle tüm bu vedaların ardından dizimizde bir zaman atlaması yaşanacak. altı aylık bu zaman atlamasının ardından yeni karakterler dizimize dahil olacak ve Kızılcık Şerbeti'nde yeni bir hikaye yazılacak. Bu süreçte Ömer'in suçsuzluğunun ortaya çıkacağını ve çok geçmeden Ömer'in hapishaneden çıkacağını düşünüyorum. Ömer hapishaneden çıksa bile Kıvılcım'ı kolay bir şekilde affetmeyecektir ve bu konuda fazlasıyla haklı. Kıvılcım'ın Doğan'ın hayatını kaybetmesinin ardından bozulacak psikolojisini hesaba kattığımızda Kıvılcım ve Ömer'in arasının iyileşmesi kolay görünmüyor. Ancak ben sonunda bu ikilinin tekrar bir araya geleceğini ve aşklarının devam edeceğini düşünüyorum.